Küçük ve esrarengiz epifiz bezi, yüzyıllardır meraklı ve ruhsal zihinleri büyülemiştir. Beynin merkezinde yer alır, genellikle salt fizyolojiyi aşan gizemlerle ilişkilendirilir. Epifiz bezi, çeşitli kültürel ve manevi geleneklerde sıklıkla üçüncü göz olarak adlandırılır. Maneviyatla ilişkilendirilir ve mistizm tesadüf değildir. Bu küçük yapı hem bilimsel hem de ruhsal gizemlerle çevrilidir. Tarihsel olarak Renee Descartes gibi filozoflar epifiz bezinin ruhun merkezi olduğuna inanırlardı. Ama bu bezi bu kadar özel kılan şey neden bu kadar çok eski kültürde epifiz bezine merkezi bir rol atfediliyor? Özellikle akşam 22 ve sabah 3 arası beden ve ruh arasındaki bağlantıda bu kez bizi görünmez boyutlara bağlayan ve potansiyel olarak varoluşumuz hakkındaki derin sırları açığa çıkaran neredeyse sihirli bir şekilde çalışıyor gibi görünüyor. Günün dikkat dağıtıcı unsurlarının dağıldığı ve uyanık olduğumuz saatlerde mümkün olmayacak içgörüler ve deneyler sağlamak, kendimizle ve etrafımızdaki evrenle daha derinden bağlantı kurmamıza olanak tanıyan bir sessizlik ve iç gözlem zamanı olarak kabul edilir. Bunu akılda tutarak size soruyorum. Bazı ruhsal uygulamaların neden geceleri meditasyon ve iç gözlem yapmayı önerdiğini veya rüyalarımızın neden daha fazla göründüğünü hiç merak ettiniz mi? Bu saatlerde canlı ve anlamlı olan epifiz bezi bu fenomeni anlamanın anahtarı olabilir. O yüzden bugün akşam 22 ile sabah saat 3 arasında gerçekte ne olduğunu keşfedelim. Epifiz bezinin sırlarını açığa çıkaralım ve bu zamanların neden bu kadar özel olduğunu anlayalım. İhtiyacımız olan epifiz bezinin etkisini anlamak için bilim ve maneviyatın bilinçteki varlığımızın derin yönlerini açığa çıkaracağı bir yolculuk olacak. Epifiz bezi, beynin merkezinde yer alan, ölçtüğü iki serebral yarıküre arasında yer alan çam şeklinde küçük bir bezdir. Yaklaşık 5 ila 8 mm ve ağırlığı küçük olmasına rağmen yaklaşık 150 mg ağırlığındadır. Etkisi büyüktür. Talamusun yakınında yer alır, beynin duyu ve motor sinyallerini serebral kortekse iletmekten sorumlu bölgesi epifiz bezi stratejik olarak konumlandırılmıştır. Merkezi konumu sadece anatomik bir tesadüf. Birçok ruhani gelenek bu pozisyonun endokrin sisteminin bir parçası olarak fiziksel ve ruhsal arasında bir kesişme noktası olarak önemini yansıttığına inanmaktadır.
Epifiz bezi çeşitli organları ve sistemleri etkileyen kan dolaşımına salınan hormonların üreticisi olarak görev yapar. Başlıca rolü dahili biyolojik saatimiz olan sirkadiyen ritmi de içeren temel biyolojik döngülerin düzenlemesidir. Melatonin epifiz bezi tarafından üretilen en iyi bilinen hormondur. Bu hormon uyku uyanıklık modellerimizi kontrol eden sirkadiyen ritmi düzenlemek için çok önemlidir. Melatonin sadece uykuyu düzenlemekle kalmaz. Aynı zamanda hücresel hasara neden olabilecek serbest radikallerle mücadele eden bir antioksidan olarak hayati bir rol oynar. Aynı zamanda vücuda çeşitli hastalıklara yol açabilecek kronik inflamasyona karşı koruyan bir antiinflamatuar ajan olarak da çalışır. Bu hormon ışığa duyarlıdır. Geceleri yapay ışıklara maruz kalmanın neden uyku kalitesini etkileyebileceğini açıklıyor. Bu nedenle melatonin üretimini en üst düzeye çıkarmak için elektronik cihaz kullanmaktan kaçınmak ve yatmadan önce yapay ışıklara maruz kalmayı azaltmak, melatoninin yanı sıra epifiz bezinin uyku kalitesini etkileyen diğer önemli hormonları üretmekten de sorumludur. Refahımız için olan hormon ise serotonindir. Genellikle mutluluk hormonu olarak da adlandırılır. Serotonin, nöronlar arasındaki iletişimi kolaylaştıran ve ruh halinin düzenlenmesinde önemli bir rol oynayan, uyku, iştah, hafıza ve öğrenmede önemli bir rol oynayan bir nörotransmitterdir. Serotonin iyi olma ve mutluluk duygularıyla ilişkilidir. Düşük düzeyler ise bilişsel alanda depresyona ve kaygıya yol açabilir. Serotoninin hafızayı ve öğrenmeyi etkilediğini göstermektedir. Yeterli düzeyde serotonin hafıza kapasitesini geliştirebilir ve öğrenmeyi kolaylaştırabilir. Serotonin eksikliği ise ruh hali üzerindeki etkisinin yanı sıra bilişsel ve hafıza güçlükleriyle ilişkilidir. Serotonin eksikliği uykusuzluk ve iştahta değişiklikler gibi uyku sorunlarına yol açarak kilo alımı ve kaybına neden olabilir. Konsantrasyonda yaygındır. Günlük görevleri yerine getirme ve yeni bilgiler öğrenme yeteneğini etkileyen epifiz bezi tarafından üretilen başka bir hormon arginin vazotosindir. Bu hormon doğal analjezik özelliklere sahiptir, derin ve onarıcı uykuyu tetikler. Ancak daha az bilinmesine rağmen özellikle uyku kalitesinin korunmasında hayati bir rol oynar. Uyku döngüsünün en derin aşamasında epitel veya epitalon epifiz bezinin başka bir ürünüdür. Bu hormon biliş için gereklidir. Öğrenme ve hatırlama yeteneğimizi geliştiren nöro süreçleri uyarır. Epitalon biyolojik saatin senkronize edilmesine yardımcı olur. Uzun ömürlülüğü ve zihinsel canlılığı teşvik eder. Ancak fizyolojik değerinin ötesinde epifiz bezinin işlevleri sıklıkla derin manevi kavramlarla ilişkilendirilir. Epifiz bezi endokrin sistemimizin önemli bir parçası olmasının yanı sıra aynı zamanda sıklıkla maneviyat ve aydınlanmaya açılan bir kapı olarak kabul edilir.
Antik çağlardan beri fiziksel beden ile manevi dünya arasında bir bağlantı merkezi olarak saygı duyulan 17. yüzyıl ünlü Fransız filozofu René Descartes, epifiz bezinin derin bir manevi öneme sahip olduğunu öne süren ilk kişilerden biriydi. Descartes bu bezin ruhun ikametgahı olduğuna inanıyordu. Zihnin ve bedenin buluştuğu yerde beyindeki tek yapı olan epifiz bezinin maddi olmayan ve maddi olan arasındaki etkileşim için mükemmel bir aracı olması gerektiğini savundu. Ve epifiz bezini düşüncelerimizin ve eylemlerimizin ortaya çıktığı bir arayüz olarak gördü. İlahi olanın fiziksel olanla buluştuğu bu görüş, modern bilim tarafından tam olarak kabul edilmese de hala birçok manevi ve felsefi gelenekte yankı bulmaktadır. Epifiz bezinin üçüncü bir göz olduğu fikri sadece bununla sınırlı değildir. Birçok eski ve modern kültür bu bezin bir tanrı organı olduğuna inanmaktadır. Manevi algı üçüncü göz, modern bağlamda bireylerin fiziksel sınırlamaların ötesini görmesine ve derin ve gizli bilgilere erişmesine izin veren bir sezgi ve aydınlanma merkezi olarak görülür. Eski Mısır kültürü epifiz bezini manevi gücün bir sembolü olarak görürdü. Horus'un gözü Antik Mısır'ın en tanınabilir sembollerinden biri, ruhsal algıyı ve ilahi korumayı temsil eder. Bu sembol genellikle epifiz beziyle ilişkilendirilir. Bu da eski Mısırlıların bu bezin Hindu kültüründeki manevi önemini anladığını düşündürür. Epifiz bezi Agna çakra veya üçüncü gözle ilişkilidir. Bu çakra sezgi, bilgelik ve manevi algının merkezi olarak kabul edilir. Agna çakranın meditasyon ve tefekkür gibi uygulamalarla etkileştirilmesi, dünyadaki çeşitli ruhsal geleneklerde aydınlanmaya ve kozmik bilince ulaşmanın bir yolu olarak görülür. Üçüncü göz kavramı ortak bir temadır. Bu gelenekler üçüncü gözün aktivasyonunun bireylerin görünüşlerin ötesini görmelerine ve varoluş hakkındaki derin gerçekleri anlamalarına olanak tanıyan ve varoluş hakkındaki derin gerçekleri anlamalarına olanak tanıyan bir ruhsal uyanış süreci olduğu inancını paylaşırlar. Ancak başlangıçta bahsettiğim şeye geri dönmek, epifiz bezinin çok önemli bir rol oynadığını gösterir. Gece saatlerinde özellikle 22 ve sabah 3 arası. Bu dönem genellikle fiziksel ve zihinsel yenilenmenin yanı sıra ruhsal açıklığın da zamanı olarak tanımlanır. Çünkü melatoninin epifiz bezi tarafından üretilen en belirgin hormon olduğunu ve üretiminin özellikle gece saat 22 ile sabah 3 arasında zirveye ulaştığını söylemiştim. Bu hormon sirkadiyen ritmi düzenlemek için gereklidir. Uyku ve uyanıklık düzenlerini kontrol eden iç biyolojik saatimiz melatonin üretimi karanlık tarafından uyarılır ve ışık tarafından engellenir. Bu da yapay ışığa maruz kalmanın özellikle uyku sırasında uykumuzu neden bozabileceğini açıklar.
Vücudun en derin aşamalarında melatonin bir dizi onarıcı süreç gerçekleştirir. Bu durumda melatonin bu süreçlerin senkronize edilmesine yardımcı olur. Vücut sistemlerinin etkili bir şekilde iyileşmesini ve optimal işleyişini teşvik eder. Melatonin aynı zamanda antioksidan özellikleri nedeniyle Alzheimer gibi nörodejeneratif hastalıklara karşı korumayla da ilişkilendirilmiştir. Aynı zamanda hafızayı ve öğrenmeyi de geliştirir. Bu da yüksek bilişsel işlevler için yeterli uykunun önemini vurgular. Melatonin eksikliği akşam 22 ile sabah 3 arasındaki dönemde uyku bozuklukları, depresyon, kaygı ve çeşitli fiziksel sağlık sorunlarına yol açabilir. Ve genellikle günün dikkat dağıtıcı unsurlarının dağıldığı, yüksek benlik ve evrenle daha derin bir bağlantı kurulmasına izin veren bir sessizlik ve iç gözlem zamanı olarak kabul edilir. Videomda epifiz bezinin gece boyunca vücudumuzda nasıl önemli bir rol oynadığını keşfettik. Uykumuzun kalitesini ve genel sağlığımızı iyileştirmek için epifiz bezinin işleyişine dikkat etmek oldukça önemli. Daha fazla bilgi ve sağlığınızı iyileştirecek ipuçları için kanalımı takip etmeyi unutmayın. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklayın ve yeni içeriklerden haberdar olmak için kanalıma abone olun. Ayrıca bildirim zilini açarak en son videolarımı ilk izleyenlerden biri olabilirsiniz. Sorularınız veya yorumlarınız varsa aşağıda yorum kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.